Harikasınız. Bu video.
Kamber seni soruyordu.
Merhabalar gençler.
Kamber seni soruyordu.
Afiyet şeker olsun.
Geçen gitti.
Günaydın.
Kastamonu'yu bekliyor.
Şeyde Çatalzeytin'deyiz.
Beni mi sordu?
Kahvaltıdayız. Buyurun çıkın çıkın gelin. Aşkım.
Kastamonu'ya mı bekliyor?
Evet.
Aşkım.
Tamam ben gidiyorum Kastamonu'ya bugün.
Arkadaşlar bugün kahvaltıda her şey var.
Seni bekliyor orada.
Domates, peynir, patates kızartması, yumurta, mantar, makarna, kavun, çay.
Hı.
Teyze kapağı aç bakayım.
Dede
Ne kadar olacak teyze?
En kıymetli şey, suyu götürme ya. Dur, dur, dur.
Dedenin nasıl olacak?
Ali bana mantara biraz kat. Biraz bana mantar kat.
Tamam mı?
Tamam. Biraz mantar. Şu az kat.
Çay içeceğim mi?
Azıcık kat kat.
Şimdi kahvaltıda çay içeceğim mi?
Evet güzel. Şöyle koyayım. Bakın. Ben bir şey yapmam.
Çay içeceğim ben. Sonradan içeceğim ben.
Doğru, doğru.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Kavun da var burada arkadaşlar.
O zaman altını kapatma. Hava güzel. Bu.
Çapari balığı mı?
Aynen.
Benim ekmek.
Güzel. Tadı iyi.
Bismillah diyelim de. Yedi bak sofrayı. Beğendin mi? Mantarı severim. Mantarı.
Görüyor musun?
Tabii sen anlıyorsun bana.
Hiç hayatım boyunca demedin bana ya. Al bir deme ya. Ben hayatımda ilk defa yiyorum ha. İlk defa yalan.
Kadına şey dedi, hayır bak kamerada ispatım var.
Şuraya gelmiyor. Şuraya gel.
Buyurun efendim, buyurun. Tabii Çatalzeytin güzel ama içinde yaşayanlarla güzel.
Tabii.
Çatalzeytin'i bu meselenin yerine bu vaziyete getirenler çok güzel. Buradan da sevgili başkanımıza bir selam gönderelim.
Evet. Dede bunu uzun tut. Dede izledim adam gibi izlesin. Yarım saat.
Kahvaltımız şöyle.
Her şey var.
Her şey var. Çıkın çıkın gelin.
Serpme kahvaltı tarzında. Allah'a şükürler olsun.
Bin şükürler olsun.
Vallahi sinek bile var. Sinekler de eksik olmuyor soframızdan.
<laughs> Aynen aynen.
Ve manzaramız şöyle.
Sofra geçmiş.
Çok güzel bir manzarada.
Ben anlayamadım ki mantarı hangisi sevmiyor? O mu o mu?
Ya anlat. Şöyle anlatalım sana. Afiyet olsun.
Biri diyor yemiyorum, biri diyor yiyor. Hadi kızım, hadi kızım bırak orayı.
Yapacağım acımı. Şu anda acımız yok.
Yürü gittim öte.
Ya bak diyorum yani. Korkuyor. Bir sana baksana aşkım ya.
Ha şimdi yaptım.
Sen ne diyorsun? Ben de çok olur.
Patates olsanız da teyze. Oğlunu soğudu. Hazır mı bu?
Şimdi yayında mıyız?
Hadi hadi.
Evet ama
He?
Konuşabilirsin.
Yayında. Ama ben senden görünmüyorum. Bir sorun olmaz. Ben görünmüyorum. Bir sorun olmaz.
Arada şöyle geri yaslanırsan görünürsün ya.
Ha?
Çatalzeytin'in bu güzel güzide mesire yerini bu vaziyette meydana getirenlere çok teşekkürler.
Evet.
Sağ olsunlar.
Biz de canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Onların sayesinde burada buluşuyoruz da böyle muhabbet ediyoruz.
Aynen. Aynen. Ama yine diyorum. Çatalzeytin güzelse sebebi sizsiniz.
Burada görünüyor.
Oğlum sizlerle beraber güzeliz. Yalnız bizle değil.
Öyle. Siz olmasaydınız şimdi buranın tadı tutmaz mıydı? Aynen. Aynen öyle. Demek ki bitmiyor. Bunlar da pişirmiyor aşkım.
Günaydın.
Günaydın. Teşekkür ederim.
Aha ben demin sana baktım.
Dede.
Gel bak. Bir dakika gel.
Ne oldu buraya bak.
İyi mi düşünüyorsun? Gel gel. Bunu siz bileceksiniz.
Ben de aynısını düşündüm.
Çatalzeytin de yazısı görünüyor ha.
Gel lan bana.
Çok nostalji bir yer.
Siteden İnebolu'ya geleceksen o sahil yolundan gelmeyeceksin.
Tuvaleti var. Tuvaleti de size göstereceğim.
Sen daha İnebolu'dan buraya kadar sahil yolunu kullan.
Dede.
Çok güzel duruyor bak.
Evet.
Buradan yukarı giden yol Kastamonu'ya. Şuradan hemen karşıda.
Hadi.
Orada yatar, ben arabada yatarım.
Şarkımı bana söyle.
Bana da versene bir çay.
Bugün horlamadın ayol. Ben senin horlamanı duymadım bugün.
Vallahi teyze şimdi herkes duyuyor beni.
Yok. Ya yorgunluktan.
Yorgunlukla sen iyi uyudun yani.
Ya teyze şey şaka diyor yani espri olsun diyor, horlamıyorum zaten.
Yok şaka da şaka diyorum.
Demli olacak, demli.
Yo horluyor.
Az daha dem döker misin?
He.
Ne zaman durdu ya?
Dede, şimdi şöyle bir durum var.
Şimdi
Bak kendine de doldur. Altını kapat artık herhalde.
Şimdi
dur ben içeyim bunu sonra bozduracağım teyze.
bu şarkımı tüm
Oraya da bakabilirsin.
kocalarının parasını yiyen bayanlara gelsin.
Gelsin bak.
<laughs> Bravo.
Allah Allah.
Bravo. Bunlara gelsin.
Yani bir tane ana mı laf vurduruyorsun? Hayret edin.
Ben para yemiyorum ki.
Keçilerin boynuzu eremedim ereme.
Benim boynuzu
Keçilerin boynuzu eremedim ereme. E kız aldattın beni, yedin paralarımı. E kız aldattın beni, yedin paralarımı. Ben de aldadım seni, öptüm yanaklarını.
aldatın seni yanaklarını. Bu başka yani.
Ben de aldadım seni, öptüm yanaklarını.
Burada ne diyor biliyor musun? Elimi
<laughs>
Hani arkası nerede lan?
Onu demiyor.
<laughs> Ha, dede de anlamadı daha.
Allah Allah.
Trabzon'dan bastık gaza, Çatalzeytin'de verdik mola.
Bravo. Çok güzel.
5-10 gün sonra kalk yola. Çatalzeytin güzelse sebebi sensin dede.
Sebebi sevgili başkanımız.
Aynen.
Ha.
Aynen.
Çünkü o bu tesisi yapmış, bizleri buraya çekti getirdi.
Bak.
Değil mi tatlısı?
Bırak vuracağım, bırak bırak.
Allah razı olsun onlardan.
Allah razı olsun yapanlardan. Bir çivi çakandan Allah razı olsun. Bak.
Arkadaşlar tavsiye ediyoruz.
Buraya gelenlerden eğer bizi izleyenler olursa onlara da tavsiyem
Ve şimdi
Tavsiye ediyoruz.
yani lütfen çevremizi temiz tutalım.
evet.
Bu malzemeleri, ürünleri, her şeyi yani kollayalım yani kırmayalım.
Biz yıkadık sabahleyin.
Bize lazım, bizden sonra gelenler de temiz bulsunlar.
Sabah yıkadık burasını.
Ve şimdi dolmaya başladı. Bak sabahın bu saatinde.
Aynen.
Bak. Saat 11'e çeyrek var.
Allah. Akşam oldu.
Varız ya sabah güzel.
Az sonra yatacağız.
Oy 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 Ayşe.
Biz de gelelim bari peşinize.
Hadi.
Söyle devam.
Oy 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 Ayşe. Oluyor bana bir şey, olmadan bana bir şey. Az seni karamişe.
Oy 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 Ayşe.
Misiri kuruttun mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu?
Aa,
Gitmişsin Avrupa'ya, almışsın bir araba. Köyündeki garibana demiyorsun merhaba.
Bunlar yazmadı.
Allah neşemizi bozmasın.
Çocuklar süpersiniz, süper, süper.
Yazmadı. Uydurma mı onlar?
Yok yok, oraya yapacak şarkılar. Kendi yazdım ben. Gitmişsin Avrupa'ya almışsın bir araba. Köyündeki garibana demiyorsun merhaba. Almancılara şey yapayım. Bu Almancılar egoları yani.
E doğru, haklı.
aşkım dönsene buraya bir.
He eskiden.
Aşkım bir söyle burasının ortamı nasıl bir şey? Yani sizden bir fikir alalım.
Şimdi arkadaş dedeme uzak o versin röportajı.
Tamam geliyorum.
Sen biraz evvel sen
Geliyorum, yoldayım. 10 dakikaya oradayım.
Bir de senden alalım. Sen daha güzel bir şey yapıyorsun.
Evet dede. Burada fenomen dedemiz biliyorsunuz. Öyle hitap ediyorum artık. Çünkü tam bir fenomen. Çünkü
Çankırı güzelse sebebi dedemdir.
evet.
Eski radyoculardandır.
Evet.
Şimdi söz sizde dede.
Evet abi, bizi seyretmekte olan, dinlemekte olan
Az var. Bu tarafa geçin ben oradan.
milletimize sevgilerimizi, saygılarımızı buradan iletiyoruz. Bugün bu güzel tesiste, Çatalzeytin'de hep beraber toplandık. Hoş sohbet içerisinde güzel bir kahvaltı yaptık.
Evet.
Tabii bazı noksanlıklar var. Bu noksanlıklar da bizlerle giderilecek. Yardımlarımızla.
Evet.
Nasıl yardımlarla? Maddi yardımın yanında biraz da başka yardımlar var yani. Kırmadan, dökmeden temiz temiz kullanacağız. Temiz temiz temizleyeceğiz.
Evet.
Çöplüğü çöplüğe atacağız.
Evet.
Yani bakıyorum şimdi birkaç yerde yemişler, içmişler, pislemişler, gitmişler, dökmüşler, saçmışlar falan filan.
Evet.
Sabah sabah biz hortumu çekmeye bağladık, yıkadık, sabunla yıkadık.
Kırmışlar.
Yani hakikaten temiz tutalım, temiz şey yapalım.
Deterjantle evet.
Çünkü bizler için yapıldı buralar.
Tabii halk için.
Tabii bu arada buraları da meydana getiren büyüklerimize, sevgili başkanımıza falan da saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Evet.
Yani çok büyük hizmette bulunmuş buraları yapmakla. Allah razı olsun. Sizler de kendinize iyi bakın.
Evet.
Muhakkak yolunuz düşerse bu Çatalzeytin'e, bu mesire yerine muhakkak gelin.
Tabii artık buradayız yani her yıl Allah'ın izniyle.
Muhakkak gelin.
Allah herkese uzun ömürler versin.
Bakın biz her sene Çankırı'dan geliyoruz. Çocuklar da Trabzon'dan buraya geldiler. 800-900 kilometre mesafe kat ettiler.
Evet.
Evet.
Yani söylenecek çok şey var ama fazla da meşgul etmeyelim biz. Sözü bize hanıma vereyim ben.
Estağfurullah. Hanıma.
O konuşsun ya.
Cide'de Gebeş'te bıraktığımız arkadaşlarımız Necmi Bey, İsa Bey,
Onlar da gelecek.
De ki orada böyle yollarda güzel insanlar tanıdık.
onlar da iştirak edecekler inşallah.
Çatalzeytin'deki arkadaşlarımız Cide'ye gelmişlerdi, Gebeş'e.
Evet. Evet.
Onlar da biraz evvel telefonda görüştük. Onlar da buraya herhalde tahminim gelecekler.
Evet. Kamp arkadaşlarımız.
Daha güzelleşecek burası ya.
Kamp arkadaşlarımız.
Samimi söylüyorum. Bu topluluk buradan gittiği anda bu güzellik de gider yani.
Şöyle. Evet. Evet.
Evet, bu topluluk bu güzelliği meydana getirecek.
Aynen. Aynen öyle.
Ya. Çünkü çok değerli çocuklar var, arkadaşlarımız var.
Haklısın.
Geleceklerin içerisinde 4-5 aile gelecek arabalarıyla.
Tabii tabii. Evet. Yani kamp arkadaşlarımız arkadaşlar. Dedenin 2-3 aydır seyahatta tabii ki de güzel aileler tanıdı ailece. Grup kurduk. Yani biz de oradaydık zaten, çekim yaptık. Ve biz buraya geldik. Dede de geldi. Şimdi arkadaş dediğin mi böyle olacak. Onları da buraya davet ediyoruz. Çünkü çok güzel bir yer. Nostalji, temiz. Bilmiyorum, havası da güzel, denizi de güzel, insanı da güzel. Biz de güzeliz yani.
Orta ve Batı Karadeniz'in ruhu burada yaşıyor.
Bir daha söyler misin?
O duyuldu orada. Bir daha söylemeye gerek yok tekrar.
Ben duymadım.
Orta ve Batı Karadeniz'in ruhu yaşıyor yani. Gayet güzel, dinç.
Evet. Evet.
Yeşillik, doğa.
Volkan Konak'a benziyorsunuz siz.
Benzemiyorum. Ben Volkan Konak'ım zaten.
Akrabasısın. Tamam.
Oğlum bir dakika gel.
Tamam. Şimdi mangalda görüşürüz arkadaşlar akşam üzeri. Hep buradayız zaten. İnşallah güzel günler geçiririz burada.
Akşama da mangala bekleriz misafirlerimizi.
Evet. De ki çıkın çıkın gelin. Dede çıkın çıkın gelin.
Çıkın. Çıkın çıkın gelin diyor. Böyle yer kaçırılmaz diyor.
İnşallah ama şu var yani.
Yalnız
Sağlığımız el verirse.
Hayır, herkes insanlara, halka çıkın çıkın gelin.
kirletmeyin.
Ha tabii bizle beraber onlar da sağlığı yerinde olsun gelsinler tabii.
Evet. Aynen. Burada tabii tabii.
Gelsinler de temiz tutsunlar. Geldik masalar yağlı. Deterjanlarını yıkadık masaları.
Evet.
Deterjandan yıkadık bak.
Kimi yakmış, kimi kırmış. Ne biçim de insanlar.
Salıncak var orada iki tane. Orasını da kırmışlar arkadaşlar.
Temiz tutmak yok.
Bir evvelki sene daha beterdi.
Evet.
Pisliklerini bırakıp gidiyor.
Lavabolar kırık. Bataryalar tamamen paramparça.
Ama yer çok güzel. Yani insanlar.
Sevgili başkanıma söylediğim zaman yapacağız inşallah dedi ve sözünü yerine getirmiş yani. Bir sene içerisinde yapmış.
Evet.
Bir takım şeyleri ilave yapmış yani.
Burada videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ciao bella. Ciao bella.